Gölgeler ve sessizlik arasında insan bedeni sırlarını fısıldamaya başlar. Çöller, balta girmemiş ormanlar ve gizli köyler boyunca formları doğanın her kuralına meydan okuyan insanlar var. Dudakları kil çemberler gibi gerilmiş, boyunları sütunlar gibi yükselen, kolları ve bacakları insan tasarımının ötesinde bir şey tarafından şekillendirilmiş gibi görünen. Bilim insanları buna mutasyon diyor, tarihçiler buna kültür diyor, yerel halk buna güzellik, gurur ya da bazen bir lanet diyor. Ama adı ne olursa olsun bu bedenler bir hikaye anlatıyor. Gizem, acı ve dayanıklılık dolu bir hikaye. Etiyopya'nın güneş yanığı vadilerinden Myanmar'ın sisli tepelerine, Hindistan'ın kalabalık sokaklarından Londra'nın sessiz hastanelerine kadar insanlık her zaman yaratılış ve kaos arasındaki sınırda dans etti. Bu gece o sınıra adım atıyoruz. Geleneğin biyolojiyle buluştuğu ve insan formunun en gizemli manzaraya dönüştüğü yere. Omo Vadisi'nin dev dudak plakaları, güzelliğin acıyla buluştuğu yer. Güney Etiyopya'nın kavurucu kalbinde Omo Vadisi uzanır. Tozun, ateşin ve kadim bir ritmin manzarası. Burada Mursi ve Surma kabileleri arasında kadınlar bir asırdan fazla bir süredir gezginleri hayrete düşüren bir gelenek taşır. Dudak plakası. İlk bakışta neredeyse gerçek dışı görünür. Pürüzsüz bir kil disk, alt dudağa bastırılmış eti mükemmel bir daire oluşturana kadar gerer. Süreç ergenlik döneminde başlar. Küçük bir kesik, küçük bir plaka. Sonra yıllar geçtikçe plaka büyür. Bazen bir yemek kasesi boyutuna ulaşır. Dışarıdan bakanlar için bu bir işkence gibi görünebilir. Ama Omo kadınları için bu güzelliktir. Bir güç, kimlik ve kadınlık işaretidir. Antropologlar kökenini uzun süredir tartışmaktadır. Bazıları bunun yüzyıllar önce köle tüccarlarını caydırmak için tasarlandığını iddia eder. Diğerleri ise doğurganlığı ve sosyal statüyü onurlandırdığına inanır. Yine de sakin yüzlerin ve boyalı tenin ardında söylenmemiş bir gerçek yatar. Acı, enfeksiyon ve gelenekle hayatta kalma arasındaki sürekli gerilim. Modern etkiler vadiye sızıyor. Genç nesiller gurur ve değişim arasında kalarak bu uygulamayı sorguluyor. Yine de alacakaranlığın altın ışığında Mursi kadınları nehir kenarında dururken, dudakları gülümsemeleri kadar geniş plakalarla süslüyken insan merak etmeden duramıyor. Kaybolmakta olan bir ritüele mi yoksa insanlığın kendi formunu aşma yönündeki kadim arzusunun son yankısına mı tanıklık ediyoruz?
Karen kabilesinin uzun boyunlu kadınları güzelliğin bedeli. Myanmar ve Kuzey Tayland sınırındaki sisli tepelerin derinliklerinde her sabah metalin yumuşak çınlaması duyulur. Tene sürtünen pirinç halkaların fısıltısı. Burada Karen halkı ya da daha doğrusu dünyanın uzun boyunlu kadınlar olarak bildiği Padong halkı yaşar. 5 ya da 6 yaşından itibaren genç kızlar boyunlarına ağır pirinç halkalar takmaya başlarlar. Birkaç yılda bir yeni halkalar eklenir, omuzları aşağı iterek boynun inanılmaz derecede uzun görünmesini sağlar. Bazen tabandan çeneye kadar 20 santimetreden fazla. Dışarıdan bakanlar için bu hem büyüleyici hem de rahatsız edicidir. Ama Karen halkı için bu halkalar hikayeler taşır. Güzelliği, kabile kimliğini ve korumayı simgelerler. Bazı efsaneler halkaların kaplan saldırılarına karşı koruduğunu söyler. Diğerleri ise kötü ruhların bedene girmesini engellediğine inanır. Ancak modern bilimin ortaya koyduğu gibi boynun kendisi aslında uzamaz. Aslında yılların ağırlığı altında çöken göğüs kafesidir. Halkaları çıkarmak başı dik tutmayı bile zorlaştırabilir. Turistler bu kadınları görmeye akın eder. Kameralar patlar, merak ve rahatsızlık iç içe geçer. Genç Karen kızlarının çoğu şimdi bu uygulamayı sorguluyor. Onu altından bir kafes olarak görüyorlar. Hem bir miras hem de bir yük. Ama güneş bambu çatıların üzerine battığında ve pirincin son parıltısı ışığı yakaladığında derin bir şey hissedebilirsiniz. Sessiz bir meydan okuma, güzelliğin rahatlıkla değil, nesiller boyu taşınan anlamla tanımlandığına dair bir inanç. Masailerin uzatılmış kulakları, yer çekimi bir geleneğe dönüştüğünde. Kenya ve Tanzanya'nın uçsuz bucaksız ovalarında, savananın batan güneş altında kırmızıya boyandığı yerde Masai halkı zarafetle hareket eder. Uzun boylu, gururlu ve renklerle süslü. En çarpıcı özelliklerinden biri taş, kemik ve metalden yapılmış ağır takıların yıllarca takılmasıyla uzatılmış kulak memeleridir. Masailer için bunlar sadece süs eşyası değildir. Güzellik, yaş ve bilgeliğin simgeleridir. Açıklık ne kadar büyükse saygı o kadar büyüktür. Süreç hayatın erken dönemlerinde başlar. Kulak memesine küçük bir delik açılır ve yavaş yavaş daha büyük ve daha ağır nesneler takılır. Ahşap tıpalar, fil dişi diskler, hatta yerde bulunan küçük taşlar, zamanla kulak memeleri uzar, bazen neredeyse omuzlara kadar sarkan uzunluklara ulaşır. Bu yavaş bir dönüşümdür. Beden ve yer çekimi arasında bir diyalog.
Modern göze aşırı görünebilir ancak Masailer için bu sessiz bir kimlik beyanıdır. Uzatılmış kulaklar nesilleri birbirine bağlar, şarkılarda, danslarda ve geçiş ritüellerinde yankılanır. Ancak şehir hayatı yayıldıkça ve batı etkisi arttıkça birçok genç Masai bu geleneği terk etmeye başlamış, onu geçmişin bir kalıntısı olarak görmüştür. Yine de yaşlılar, yüzleri hikayelerle çizgilenmiş, süsleri tarihin kendisi gibi parlayan uzatılmış kulaklarını gururla takmaya devam ediyorlar. Belki de insan güzelliğinin paradoksu budur. Gelenek ve dönüşüm arasında miras aldığımız bedenle şekillendirmeyi seçtiğimiz beden arasında sonsuza dek bölünmüş. Yaralı bedenler insan derisine yazılmış dil. Afrika'nın, Papua Yeni Gine'nin ve hatta Avustralya'nın bazı uzak köşelerinde derinin kendisi bir tuvale dönüşür. Bıçak ve ateşle oyulmuş yaşayan bir hikaye. Kadim skarifikasyon sanatı bedeni bir anı haritasına dönüştürür. Göğüs, kollar veya yüz boyunca küçük kesikler yapılır ve yaraların kabarık yara izleri olarak iyileşmesi için küllük veya iz sürülür. Sonuç çarpıcıdır. Işık dokunduğunda parıldayan, cesaret, yetişkinlik ve aidiyet sembolleri oluşturan karmaşık desenler. Omo Vadisi'ndeki Karo kabilesi arasında erkekler savaşılan her savaşı işaretleyen yara izleri taşır. Kadınlar arasında karınlarındaki kabarık çizgiler güzelliği ve doğurganlığı temsil eder. Papua Yeni Gine'de Şambri halkı derilerine timsah desenleri oyar, bunun onları yırtıcının ruhuna bağladığına inanırlar. Acıdan doğan güç. Ancak kültürel anlamın ötesinde derinden insani bir şey yatar. Görünmeyeni görünür kılma arzusu. Her kesik bir beyandır. Ben buradaydım, dayandım. Modern tıp bunu gereksiz, hatta tehlikeli olarak adlandırır ancak birçok topluluk için skarifikasyon kimliğin kendisidir. Bugün küreselleşme yayıldıkça ve gelenekler soldukça yara izleri unutulmuş bir dilin fısıltıları gibi kalır. Mürekkeple değil, kan ve dayanıklılıkla yazılmış bir dil. Belki de bu bize insan bedeninin her zaman etten daha fazlası olduğunu hatırlatır. O bir hikayedir, acı, gurur ve hatırlanma iradesiyle yazılmıştır. Dev ellere sahip çocuk, Hindistan'da tıbbi bir gizem. Doğu Hindistan'da küçük bir kasabada Kaleem adında bir çocuk, bir deve ait gibi görünen ellerle doğdu. Başlangıçta ailesi bunun sadece zamanla geçecek bir şişlik olduğunu düşündü. Ama o büyüdükçe elleri de büyüdü. 8 yaşına geldiğinde her bir eli 12 kilogramdan daha ağırdı. Parmakları kalın ve kıvrıktı. Kendi yüzünden daha büyüktü.
Yemek yemek, yazmak, hatta bir gömleği bağlamak gibi günlük işler imkansız hale geldi. Ülkenin dört bir yanından doktorlar onu muayene etti. Bazıları buna makrodaktili dedi, kemik ve dokunun kontrolsüz bir şekilde büyüdüğü nadir bir durum. Diğerleri hormonal bir bozukluktan ya da daha önce kimsenin görmediği bir genetik mutasyondan şüphelendi. Ancak hiçbir tedavi bu amansız büyümeyi durduramadı. Bir uzman sanki vücudu ne zaman duracağını bilmiyor dedi. Bakışlara, korkuya ve fısıltılara rağmen Kaleem'in gülümsemesi değişmedi. Öğretmen olmak istediğini söyledi. Farklılığın kaderi belirlemediğini kanıtlamak için. Bilim insanları o zamandan beri insan büyümesi hakkında yeni bilgiler edinme umuduyla onun vakasını incelediler. Ancak cevaplar hala belirsiz. Bir çocuğun vücudunun kendi oranlarına isyan etmesine ne sebep olur? Doğa neden dengelemesi gerekeni bazen büyütür? Belki de bu gizemin içinde saklı bir hatırlatma yatar. İnsan formu göründüğü kadar kırılgan olsa da hala evren kadar engin sırlar taşır. Fil adam, dev bir vücudun trajik görkemi. Londra 1884. Gaz lambalarının loş parıltısının altında kalabalıklar inanmakta güçlük çektikleri bir şeye tanık olmak için toplandı. Vücudu insan oranlarına meydan okuyan bir adam. Adı Joseph Merrick'ti ama dünya onu sadece fil adam olarak tanıyordu. Derisi ağır katlar halinde sarkıyordu. Kemikleri korkunç bir şekilde bükülmüştü ve yüzünün bir tarafı devasa, şekilsiz bir kütleye dönüşmüştü. Yine de o şekilsiz dış görünüşün ardında yalnızca insan gibi muamele görmeyi arzulayan nazik, zeki bir ruh vardı. Onlarca yıl boyunca durumu doktorları şaşırttı. Bazıları bunun fil hastalığı olduğunu düşündü. Diğerleri ise bir lanet. Bilim insanlarının gerçeği keşfetmesi bir asırdan fazla bir süre sonra oldu. Proteus genindeki bir mutasyon belirli hücrelerin sonsuza dek büyümesine neden olurken diğerlerinin normal kalması biyolojik bir hata ya da insan tasarımının aslında ne kadar kırılgan olduğuna dair bir pencere. Merrick hayatının çoğunu dünyadan gizlenerek, sirklerde sergilenerek, korkuyla fısıldanarak geçirdi. Ama hekim Frederick Treves onu himayesine aldığında hikaye değişti. Kapalı kapılar ardında sanat, şiir ve inanç hakkında konuştular. Merrick bir keresinde yumuşak bir sesle "Ben bir hayvan değilim, ben bir insanım" demişti. Hayatı, acının, şefkatin ve kusurun acımasız güzelliğinin unutulmaz bir sembolü oldu. Bugün bile bilim insanları Proteus sendromunu incelerken onun mirası varlığını sürdürüyor. En bozuk kabuğun içinde bile insanlığın en saf yansımasının barınabileceğinin kanıtı.
Olağan dışı uzun uzuvlara sahip kadın. Brezilya'dan bir muamma. Sao Paulo'nun kenar mahallelerinde bir zamanlar internette bir video ortaya çıktı. Kalabalık bir pazarda yürüyen bir kadın, kolları ve bacakları inanılmaz derecede uzun, hareketleri zarif ama rahatsız edici. Oranları anatomi kurallarını yıkıyor gibiydi. Bacakları gövdesinin neredeyse iki katı uzunluğundaydı. Parmakları narin dallar gibi uzanıyordu, çolurdu. Yerel halk onun lanetli olduğunu, ormandan gelen ruhlar tarafından dokunulduğunu fısıldadı. Diğerleri ise onun sadece tıbbi bir anomali olduğunu iddia etti. Uzuvların doğal ölçülerin ötesinde büyümesine neden olan nadir bir genetik bozukluk olan Marfan sendromu vakası. Gazeteciler ve doktorlar onu bulmaya çalıştığında kadın çoktan ortadan kaybolmuştu. Tam bir tıbbi kayıt, aile, hatta doğrulanmış bir isim bile yoktu. Bazıları bir gösteri malzemesi olmaktan korktuğu için dikkatten kaçındığını söylüyor. Diğerleri ise görüntünün gerçek olduğuna ancak kasıtlı olarak bastırıldığına inanıyor. Bilimin açıklamaya hazır olmadığı bir şeye bir anlık bakış. Marfan sendromu gerçekten var. Kemikleri uzatır, kalbi zayıflatır ve silüetleri yürüyen mitlere benzeyen insanlar yaratır. Ama bu kadın kim olursa olsun bu sınırı daha da zorluyor gibiydi. Uzuvları bilimin bile rahatsız olacağı kadar uzundu. Nadir bir mutasyon muydu, bir aldatmaca mı? Yoksa gerçekle folklor arasında bir yerde yaşayan bir hikaye mi? Kameraların her şeyi yakaladığı bir dünyada onun ortadan kayboluşu neredeyse şiirsel geliyor. Sanki bizim gerçekliğimizden çıkıp gitmiş, geride sadece sorular ve insan oranlarına uymayı reddeden bir bedenin unutulmaz görüntüsünü bırakmış gibi. Teknoloji, genetik ve insan dönüşümünün geleceği. Bilim ilerledikçe doğal deformite ile kasıtlı dönüşüm arasındaki çizgi her yıl daha da inceliyor. Dünyanın dört bir yanındaki laboratuvarlarda genetikçiler insan vücudunun planlarını çözüyor. Bir zamanlar fil adamı veya dev elli çocuğu üreten aynı dizilimleri. Bir zamanlar rastgele bir mutasyon olan şey şimdi izlenebilir, düzenlenebilir ve bazı durumlarda yeniden yazılabilir. CRISPR ve gen terapisi aracılığıyla bilim insanları hatalı DNA'yı susturabilir, büyümeyi artırabilir veya hatta doğumdan önce görünümü değiştirebilir. Ancak tıp deformiteleri düzeltmek için savaşırken gölgelerde başka bir hareket büyüyor. Vücut modifikasyonu devrimi. Sanatçılar ve fütüristler kendilerini isteyerek yeniden şekillendiriyorlar.
Derilerinin altına boynuzlar yerleştiriyor, dillerini ayırıyor, kulaklarını uzatıyor, hatta insan sonrası görünmek için ameliyatlar geçiriyorlar. Bir zamanlar deformite olarak görülen şey, şimdi bazıları tarafından kendini ifade etme olarak görülüyor. İnsanlık artık sadece bedeni düzeltmiyor, onu yeniden tasarlıyor. Yine de bu modern bir biçimde kadim bir soruyu gündeme getiriyor. Yapmalı mıyız? Bedenlerimiz hakkında her şeyi değiştirebilirsek, kimlik nerede biter, icat nerede başlar? Gelecek nesiller hala bizim anladığımız şekilde insan olacak mı, yoksa bir sonraki adım mı olacaklar? Kendi eliyle şekillendirilmiş bir tür. Belki de deformite, güzellik ve evrim hepsi aynı sürekliliğin bir parçasıdır. İnsan bedeni sabit bir tasarım değildir. O yaşayan bir deneydir. Kendini yeniden yazma gücünü daha yeni fark etmeye başlayan bir deney. Beden ruhun aynası olduğunda. Omo Vadisi'nin kil dudaklarından Karen tepelerinin altın halkalarına, Papua'nın yaralı savaşçılarından Londra'nın sessiz hastanelerine kadar her hikayede aynı gerçek yankılanır. İnsan bedeni sadece bir kap değildir. O bir mesajdır. Her deformite çıkar, her gerilme, her yara izi kim olduğumuzun, neden korktuğumuzun ve ne olmaya cüret ettiğimizin bir parçasını anlatır. Bilim onlara mutasyonlar diyor, kültür onlara güzellik diyor, İnanç onlara işaretler diyor. Ama belki de hepsi aynıdır. İçimizdeki sıradan olmayı reddeden bir gücün yansımaları. Yüzyıllar boyunca insanlık mükemmelliği tanımlamak, normalliği ölçmek için mücadele etti. Yine de dünya bir şeyi anormal olarak etiketlediğinde evren fısıldayarak cevap veriyor gibi görünüyor. Öyle bir şey yok. Belki de beden hiçbir zaman mükemmel olması için tasarlanmamıştı. Sadece ifade edici olması için. Onun bozulmalarında dayanıklılığı görürüz. Onun mutasyonlarında hala iş başında olan yaratılışı görürüz. Ve bu dönüşümleri taşıyanlarda rahatlığın, simetrinin, korkunun ötesinde var olma cesaretini görürüz. Bu yüzden garip veya devasa görünen bir bedene baktığınızda unutmayın, doğanın bir hatasına değil, yaşamın engin hayal gücüne tanıklık ediyorsunuz. İnsan formu tüm kusurlarıyla şimdiye kadar yapılmış en gizemli başyapıt olmaya devam ediyor ve bir yerlerde başka bir hikaye başlıyor. Bizim keşfetmemizi, sorgulamamızı ve bir kez daha merak etmemizi bekliyor. Son görüntüler solarken uzun boyunlar, yaralı deri, dev eller ve sonsuz uzuvlar sessizlikte bir düşünce kalır. İnsan bedeni hem kırılgandır hem de sonsuz. Her kültürde, her yüzyılda acıyla, gururla, gizemle şekillenmiştir. Bazı bedenler cennete doğru uzanır, diğerleri yeryüzünün izlerini taşır. Ama hepsi sessizlikte, harekette, formda aynı özlemden bahseder.
Görülmek, hatırlanmak, belki de her sözde deformitenin arkasındaki gerçek sır budur. Her biri evrenin kelimeler yerine etle anlatmayı seçtiği bir hikayedir. Ve bu yolculuğu kapatırken fark ediyoruz ki en büyük gizem hiçbir zaman dışarıda, yıldızlarda saklı ya da toprağın altına gömülü olmadı. O her zaman burada, içimizde yaşadı.